Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı tanıtacağız.
Evet, Kerem'in odası.
Buraya şurayı tanıtacağım. Bak burada böyle ince şöyle Legolar alın. Legolarım var. Böyle ince, küçük, büyük.
Evet.
Şunları kapatalım. Sen de orayı göster.
Evet, bunlar da Kerem'in yapmış olduğu Lego'dan şaheserler. Polis arabamız var burada.
Şurada bir tane uçağımız var ama kanadı yok, bulamadım.
Evet, evet.
Burada bir tane polis arabamız var. Burada da denizaltımız var. Burada da bunlar var. Bunların hala ne olduğunu bilmiyorum. Burada da evet.
Çalışmalar devam ediyor üstünde.
Burada da oyun konsolu var. Burada da bir karavan var.
Evet.
Öyle. Sonra burada bir tane helikopter var. Sonra burada e, polis arabanın dubaları var. Bunu hala bilmiyorum.
Evet.
Şurada bir tane daha oyun konsolu var. Burada da okul ucu var.
Evet.
Buraya koymuşum. Burada da bunlar var adam.
Kerem Legolardan güzel şeyler üretmeye devam ediyor.
<laughs> Evet.
Devam edecek. Kerem'in diğer bir Lego kutuları, burada da Legoları var. Çok fazla Legosu var.
Şurada tekerlekler var.
Evet.
İnsanlar da var içinde.
Evet.
Burada da değişik değişik Lego parçaları.
Evet.
Bayağı bir değişik Lego parçaları var böyle. Şimdi burada da çalışma masam var. Çok.
Evet. Kerem'in çalışma masası, Kerem Bey'in yatağı.
Evet, yatağım. Burada da okul çantam var.
Evet.
Ama boş içi. Çünkü uzaktan eğitime geçtik.
Evet. Evet.
Babam da bunun üstüne oturmuştu kendi.
Kerem'in okları var.
Bak kırıldı.
Evet.
Burada da dolabım var.
Kerem'in oyuncaklarının olduğu raf, dolap.
Benim şarj aletim böyle.
Evet.
Şarj ediyor.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Lego yapımında tekrardan görüşmek üzere.
Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.